Merhaba değerli izleyiciler. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım Erkan Meriç ve Hazal Subaşı ikilisinden olacak. Çifte kumrulardan güzel görüntüler geldi. Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan ikili yeniden oyunculuğa başka dizilerde devam ediyor. Hayranlıkla izlediğimiz dizinin kahramanlarından en güzel görüntüleri, yepyeni kareleri buyurup kanalımda da izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.